El-Leclacu Ebû'l Ala'i Amiri. El-Leclac Ebû'l Ala'i Amiri'nin asıl isminin Ebu Halid Zeyd bin Cariye Süleymi olduğu söylenir. Sahabedir. Muhammed bin Halid'in dedesidir. İsminin Leclac, baba adının Harise olduğu da söylenmiştir. El-Leclac Ebû'l Ala'i Amiri, İbn Hacer el-Askalani'nin El-İsabe Fit Temyizi Sahabe adlı eserine göre Halid'in babasıdır. Buhari der ki, onun sohbeti vardır. Bu haber Et-Tarih adlı kitabında varid olmuştur. Siyakı da onundur. Buhari, Edebül Müfret'te nakletti. Ebu Davud ve El-Kübra adlı kitabında Nesai, Muhammed bin Abdullah Eşşayisi tarikiyle Seleme bin Abdullah el-Cüheni, Halid bin el-Leclac babasından tarihlerine göre dedi ki, biz çarşıda çalışan çocuklardık. Resulullah bir adam getirip recmetti. Bir adam geldi ve bizden recmedilen adamın yerini kendisine göstermemizi istedi. O adamı alıp Resulullah'a götürdük. Dedi ki, bu adam bize bugün recmedilen o habis adam hakkında soru soruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdular. Habis demeyin. Vallahi Allah katında miskten daha güzel ve temizdir. Kimisi bu hadisi uzun olarak, kimisi de özet olarak andı. Ebu Davud ve Nesai bunu başka bir varyanıttan uzun olarak Halid bin el-Leclac'dan tahric ettiler. İbn Sümey der ki, Beni Zühre'nin mevlasıdır. Dımaşk'ta ölmüştür. İbn Ma'in'den şöyle nakledilmiştir. Halid'in babası olan El-Leclac'la Ala'nın babası olan El-Leclac aynı kişidir. Mizzi El-Etraf adlı kitabında bu minval üzere şöyle dedi. Leclac, Ala'nın babasıdır. Sonra Mizzi, Halid bin el-Leclac'ın kendisini babasından naklen kaydetti. Et-Tehzip'te der ki, Muaz'dan rivayet etti. Kendisinden de Ebu el-Verd bin Sümame rivayet etti. Derim ki Amiri'nin şu sözü İbn Sümey'in görüşünü teyit ediyor. Resulullah'ın döneminde henüz çocuktu. Yine Ala'nın babasının sözü de İbn Sümey'in görüşünü teyit eder. elli veya daha fazla bir yaştaydı. Böylece onlar birbirinden ayrılmış oldular. İbn Hibban, Sıkatü't Tabi'inde, El-Leclac, Muaz bin Cebel'in arkadaşıdır dedi ve onu neseplendirmedi. Bundan önce İbn Hibban, Es-Sahabe'de şöyle dedi. Leclac el-Amiri, Beni Zühre'nin mevlasıdır. Sohbeti vardır. Şam'a yerleşmiştir. Hadisini iki oğlu Ala ile Halid rivayet etmişlerdir. yüz yirmi yaşında öldü. O da onların iki ayrı kişi değil, tek kişi olduğuna kail oldu. Bu yaş ancak Es-Sırac'ın babasına uygun düşüyor. Es-Sırac'ın tahric ettiği hadiste geçtiği gibi bu kadar yaşayan kişi odur. Başka bir kaynakta ise Leclac kendisi anlatıyor. Resulullah'ın huzurunda Müslüman olduktan sonra karnımı tıka basa doldurmadım. Yeteri kadar yiyip içiyorum. Beyhaki'de şu ilavede vardır. Leclac yüz yirmi sene yaşadı. Bunun elli senesi cahiliye devrinde, yetmiş senesi de Müslüman olarak geçti. Muhammed bin Halid es-Sülemi, babası vasıtasıyla sahabi olan dedesinden şöyle rivayet ediyor. Resulullah'ın şöyle söylediğini işittim. Kulun Yüce Allah tarafından belirlenen ama ameliyle ulaşamadığı makamına ulaşabilmesi için Yüce Allah onun bedenine veya malına veya çocuklarına bir bela verir. Bir rivayette sonra bu belaya karşı ona sabır ihsan eder cümlesi ilave edilir. Böylece Allah onu kendisi tarafından belirlenen makama ulaştırır. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.